Mağarada yaşanan gizemli olay. Çok eski zamanlarda zalim bir kralın hüküm sürdüğü bir şehir vardı. Halk putlara tapıyor, kral da herkesi zorla bu dine uyduruyordu. Ama şehrin gençlerinden bir grup Allah'a iman etmişti. Onlar şöyle dediler: Bizim Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. Ondan başkasına kulluk etmeyiz. Kral bu sözlere çok öfkelendi. Onları tehdit etti. Putlara tapmazlarsa cezalandıracağını söyledi. Gençler imanlarından vazgeçmeyince, kral askerlerini gönderip onları yakalamasını emretti. Gençler şehirden kaçıp dağlara doğru sığındılar. Yanlarında sadık bir köpekleri de vardı. Sonunda bir mağaraya girdiler. Allah imanlarını korumak için onlara derin bir uyku verdi. Onlar mağaranın içinde 309 yıl boyunca uyudular. Güneş doğduğunda ve battığında ışık mağaraya vuruyor ama onları rahatsız etmiyordu. Yüzyıllar sonra Allah onları uyandırdı. İçlerinden biri yiyecek almak için şehre indiğinde her şeyin değiştiğini gördü. Elindeki eski parayı görenler şaşkına döndü. Böylece onların Allah'ın büyük bir mucizesi olarak yüzyıllarca uyuduğu anlaşıldı. Bu olay, Allah'ın kudretini ve öldükten sonra dirilmeyi gösteren büyük bir delil oldu. Düşüncelerinizi yorum kısmına yazmayı, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.